Arkadaşlar şimdi alışverişimizi yapmaya gidiyoruz.
Evet, şimdi alışverişimizi yapmaya gidiyoruz. Hadi gel bakalım Eymen. Yapamıyorsun.
Çünkü çok zor.
Bakalım bakalım. Burada silgiler mevcut değil mi Eymen? Güzel silgiler var.
Ama ben böyle yaptım.
Bakayım.
Bundan bir tane alırım mı?
Alalım.
Wow. Anne. Ama bunun aşağı olması gerekiyor.
Efendim oğlum.
Nasıl olacak?
Tamam. Bu da bu şekilde. Çok güzel bir silgiymiş.
Oo, çok iyi.
Değil mi?
Böyle mesela yapmaya devam ediyoruz.
Evet. Eymen başka ne alacaksın? Şu an bize düt düt diye bir çarptı. Gördünüz mü? Evet, Eymen hemen devam ediyor. Eymen neyimiz kaldı şimdi?
İyimiz kaldı.
Ne alacaktık başka?
Renklendirici boya.
Renklendirici boya. Evet. Hemen almaya başlayalım. Bir de böyle var.
Olur.
Sence bu mu güzel, o arabaya attığın mı?
O da güzel.
Bir getir göster bakalım arkadaşlarına. Bakalım hangisi güzel sizce? Eymen hangisini beğendin sen? Eymen onu beğendi. Bakıyoruz bakalım. Tamam, Eymen'i beğendi olsun o zaman. Efendim anneciğim?
İstersen sana da ararım.
Bana mı?
Aha.
Oy. <laughs> Eymen kuş. Eymen lütfen öyle şeyler yapma. Eymen'cim. Eymen düşersin. Evet. İlerlemiyoruz, ilerliyoruz. Burada da çok güzel sevimli kitaplar varmış. Bakmak ister misin Eymen? Bunlar sana göre mi? Bakalım. Gizli büyüteç varmış içerisinde. Gördün mü Eymen? Nasıl? Bak ben sana göstereyim. Bir dakika bir beni dinle.
Açılıyor. Anne sen bir burasına bırak. Aa.
Evet gördüm. Bak burada da rakamları büyütüyor. Gördüm. <laughs> Güzelmiş değil mi?
Anne, biri var.
Evet. Gayet güzel kitaplar varmış burada da.